Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur eğri eğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzü, bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden anlaşılır bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikileri söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışların su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım öyle uymaz her saza. En güzel türküyü bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa.
Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyümüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurdan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afeti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra meydandaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap.
Öteden saykılar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüştü ona mert eller, yıldırım yaylı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuştu açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız seyyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüsler hüdanın ebedi serhaddi, o benim suni veddim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu hedal gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat nereye öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvarda yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Mor bulutlar açık türbene çatsam da tavan, yedi kandili Süreyya'ya uzatsam oradan.
Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzünün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salebin kırarak servetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi iclalini ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezen ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesik orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dederi, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılır kahvesi, yavru kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani Tavna'da züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin ağırlarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa, masa, hala bize afet doyuz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mükti Arap. Öteden saykalar parçalıyor afakı, beriden zelzeler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beynimde her siperin, sönüyor göğsün üstünde o arslan neferin.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürümüş o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevler seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık gülle yağar mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmında. Alınır kalp amı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesis ilahi o mikri istihdam. Sarılır, indirilir mevkiler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse Huda'nın ebedi serhaddi. O benim sunni benim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesi diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu eda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünya da eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnında uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdadı inerek öpse o bakan der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek vakfeni kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desen sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak edebiyatlar destiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da nida ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarı gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tünlenen mağribi akşamları sarsam yanına, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak salibini, En sevgili Sultan Selahaddin'i, kılıç arslan gibi iclal ettin hayran. Sen ki İslam kuşatmış, boğuyor ki hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecram aldın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu hukuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avcunu açmış duruyor peygamber.